Altına bakalım. Altınımızı seçelim. Evet, altına bakalım. Evet. Altın da e, daha önceki videolarda da söylediğim gibi e, tahminlerimi boşa çıkarmıyor. E, şu an itibariyle e, dört bin iki yüz kırk bir dolar e, altının onsu. Benim ilk iki bin yirmi altının ilk çeyreği ve iki bin yirmi beşin sonunda e, dört bin iki yüz elli doları göreceğini söylemiştim. Daha önceki videolarımı izleyen arkadaşlar da bilecektir. E, altın dört bin doların üzerinde, e, hareketli ortalama dört bin iki yüz kırk dolar üzerinde işlem görüyor. dört bin iki yüz elli doları aşması durumunda dört bin üç yüz yirmi dolara doğru bir ilerleme hareketliliği gösterebilir. Tabii ki bu daha ilerleyen sürede olacak. Ee, bunu destekleyen bazı olaylar var. Onu da şu şekilde anlatayım sizlere. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde malumunuz bir e, Fed başkanı değişimi oluyor. E, bu Fed başkanı değişiminde